Eyvah. Eyvah. Arkadaşlar şebap havalandı ve gitti. Onu bir yakalamam lazım. Eyvah. Buraya nasıl çıkacağız? Orada kapı yok mu? Ben çıkamıyorum.
Gel gel, babam açtı. Girdi.
Eyvah. Arkadaşlar bu şebap yerde durmuyor. Gitti bir yerlere ama. Bakalım. Babam da peşinde. Ben de şuradan dolaşayım.
Uçuyor hala. Hocam ne yapıyorsun?
Kazları besliyor.
Köpek gibi bunlar ve saldırıyor.
Oo, nasıl yabancı.
Bak bak. <laughs> Nasıl eğittin sen bunları? <laughs> Evde kas saldırısına uğradık arkadaşlar. Şubu bulalım. Baba nerede? Baba. Kayınpederin de kulakları çok iyi duymuyor. O yüzden. Nerede?
O tarafa gelmedi mi?
Yo.
O tarafa geldi.
Ne tarafa geldi? Bizim o tarafa mı? Karşıya mı geçti?
Ha, o tarafa gitti ama nereye gitti?
Tamam, bir daha o tarafa geçelim. Orada mı? Nerede? Dur şimdi. Çok hızlı olacağım. Buna yavaş taktik sökmüyor.
<laughs>
Gelecek o şimdi, gene bana doğru gelecek.
Eyvah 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 eyvah, uzaklara gidecek.
Bu nasıl bir uçmak ya?
Gitti be. Vallahi gitti. Ha, aşağı indi.
Görünüyor mu?
İndi gitti aşağı.
Caminin önüne indi.
Nasıl yakalayacağız bunu ya? Bak her konuda bilgi sordum, bunu sormadım. Kuşa nereden yaklaşılır, nasıl yaklaşılır? Kaçıyor arkadaş. Yavaş yavaş gideceğim. Bir yere sıkıştırmam lazım onu. Şuradan gideyim de. Duvara doğru sıkıştıracağım. Atlıyorum. 1, 2, 3. Arkadaşlar mahvetti beni. Bu şebap kaçak yakalama konusunu bilmediğimizde ortaya çıktı. Ve sonunda zafer bizim. Sen nereye gidiyorsun? Eşek seni. Öldüm. Her tarafım ağrıyor. <laughs> Bu kadar spor yapmamıştım uzun süredir. Kalbi nasıl atıyor? Tamam, sakin. Acemiyim, kusura bakma, biraz hırpaladım. Yakaladım. Arkadaşlar kuşumuzu aldık. Sağ salim evimize geldik. Ya biraz yakalarken hırpaladım galiba, tam emin değilim ama buradan da şunu anladım. Yerdeki kuşu yakalamayı bilmiyorum. Yani bir şebabı bile yakalayamadım. Bu büyük bir sıkıntı. Kuşa nasıl yaklaşacağımı bilmiyorum. Önden mi, arkadan mı yaklaşmak lazım? Bu konu hakkında tecrübeli arkadaşlar varsa görüşlerini yorumlarda belirtirse sevinirim. Çünkü gerçekten acemi olduğum ortaya çıktı. Bu kuşun ikinci vukuatı. Daha önce sadece şu bahçeye kadar gitmişti. Bu sefer tüm mahalleyi gezdirdi bize. Onunla birlikte bayağı bir koştuk. Yorulduk. Şu üstüme bakar mısınız? Her tarafım diken içinde. Şimdi tekrar bırakacağım yere inşallah bir yere gitmez. Bayağı bir korktu. Ama bir zarar gelmedi yani. Herhangi bir zarar vermedim. Biraz hırpaladım yakalarken. Sadece o. O da kaçırmaktan korktuğum için öyle bir panik yaptım. Bugün çok farklı video çekmek istiyordum. Çok farklı bir şeyle karşılaştık. Bugünkü videomuz bu kadar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.